Malatya Akın Teknik'ten herkese merhabalar. Bugünkü arıza konumuz Ariston buzdolabının üç saniye çalıştıktan sonra içerideki lamba, fan çalışır vaziyette olup sadece motorunun birdenbire durması. Bu şikayet üzerine buzdolabımıza baktık ve kartın arızalı olduğunu tespit ettik. Kartın ön yüzüne baktığımız zaman çatlak, patlak ya da yollarda herhangi bir sorun olmadığını gördük. Arka yüzeyini döndürdük. Kutupsuz kondansatörümüz var. Rölemiz var. Yine kutupsuz kondansatörümüz var. iki adet yine kondansatörümüz var. Baktığımız zaman ölçümlerimizde kondansatörümüzün arızalı olduğunu gördük. Zaten yakından baktığınız zaman şu diğer kondansatörle kıyaslarsak şiştiğini görüyoruz. Bunu ölçtüğümüz zaman normalde bin mikrofarad bir değer olması gerekirken yüz elli mikrofarad'a kadar düştüğünü gördük. Bu tabii ki arızalanınca yanında kutupsuz kondansatörünü de ölçtük. Bunun da arızalı olduğunu tespit ettik. Eğer Ariston buzdolabınızda çalışıp üç saniye ya da dört saniye, beş saniye sonra dolabınızın motoru duruyorsa direkt kartına yönelip arızayı kartta arayabilirsiniz. Tabii ki eğer bulunduğunuz civarda bir kart, kart tamircisi yoksa bize ulaşabilirsiniz, kargolayabilirsiniz. Biz yapıp yeniden kargolayıp teslim edebiliyoruz. Yeni videolarım için takipte kalmayı unutmayın.